Arkadaşlarınız katıldıkça onlar da görür. Güzel olmuş Lavin. Ellerine sağlık. Yusuf Dalkılıç.
Öğretmenim,
Efendim Yusuf.
kayga ne zaman gideceğiz?
Kar yağsın biraz daha ondan sonra Yusuf. Şu anda e, gitsek de kayamayız. Biraz daha kar yağsın ondan sonra gideceğiz. Haber vereceğim ben. Evet çocuklar, başlayalım artık isterseniz. Şeyma da geldi. Daha doğrusu geliyor. Evet, C sesi. C sesi ve Ç sesi birbirine yakın. Karıştırmayın. Noktası varsa Ç, noktası yoksa C sesi şeklinde isimlendiriyoruz. Buralar basit, dikkat ederseniz. A, C, A, C, E, C, E, C, I, C, I, C, I, C, İ, C, O, C, O, C, Ö, C, Öc, Uc, Uc, <coughs> Üc, Üç. Bakın üç değil, üç. Noktası olsaydı üç. C, A, C, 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 C. Dikkat ederseniz hangi sesi görüyorsam o sesi seslendiriyorum. Hızlı okursam nasıl okuyacağım? Aç, ec, ıç, iç, oç, öç, uç, üç. Altı okursam C, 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 Co, C, Cu, C. Evet çocuklar, şimdi bir kez de sizler okuyun. Altını çizeceğim yerleri okuyun. Yüksek sesle.
Evet, okuduysak sayfa beşi okuyarak yazmaya başlayabiliriz. Okuyarak yazma dedim, bakın ac, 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 ac diye yazıyoruz. H, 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 H diye yazıyoruz. Yazmaya başlayabilirsiniz çocuklar. Beyza kameranı aç, Ekin kameranı aç, Zehra kameranı aç, Ayşe Veren, Şeyma kameralarınızı açın. Ne yaptığınızı göreyim. Evet, okuyarak yazıyoruz. Muhammed Emin bitirmişti gerçi. <coughs> Bitirenler ekrana doğru tutup gösterebilir mi? Aferin Yusuf. Orayı bir iki kez hızlı bir şekilde okumaya çalış. Efendim Muhammed.
Öğretmenim sayfa sekizi yapabilir miyim?
Sayfa sekizi. Sen istersin de yapamaz mısın ya? Yap hadi yap gitsin. Zaten bir sekiz kalmıştı. <laughs> Baran aferin. Yusuf Dalkılıç aferin. Ozan'ın başı ağrıyor galiba. <laughs> Ağrımıyormuş. Kulağı kaşınıyormuş. <laughs> Efendim Berat.
Öğretmenim ben beşinci sayfayı yaptım.
Güzel, aferin.
Altıncı sayfayı şimdi yapıyorum.
Yap. Kim tutar seni? Ama okuyarak yap. Berat.
Tamam öğretmenim.
Aferin. Dur bir dakika.
Bilge Ece. Bilge Ece.
Öğretmenim bir gece diyorsunuz ya.
Evet.
Şey, gibi çok komik geliyor bana.
Nasıl diyeyim? Bilge E C. Böyle olur mu?
Evet.
İyi bakalım.
<laughs> Ama size, size bir şey daha söyleyeceğim.
Bundan sonra böyle söyleyeyim. Söyle.
Şey, aslında ben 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 C seslerini bitirdim sizden önce. Sonra da şu yan sayfayı hızlıca bitirdim.
Güzel.
Hızlı, hızlı.
Aferin kızım.
İlk, ilk önce üstünü bitirdim, sonra altını bitiriyorum.
Aferin kızıma.
Öğretmenim ben altı, beşi bitirdim, altıya geçebilir miyim?
Geç hadi geç Zela. Seni kim tutar? Aferin Beyza. Dalkılıç.
Öğretmenim,
Efendim Yusuf.
ben altıncı sayfayı yapıyorum.
Okuyarak yap ama, tamam mı?
Tamam öğretmenim, bir de onu dur. Benim benim adım diğer benim diğer adım da var.
Yusuf Dalkılıç. Muhammed Yusuf Dalkılıç değil mi?
Bana Mehmet değil.
Muhammed, Muhammed Emin'e de Muhammed diyoruz. O zaman sana Muhammed Yusuf diyeyim. Öbür, e, Muhammed Emin diyeyim. Tamam mı?
Tamam, bana Mehmet Yusuf de.
Tamam. Örneğin iki tane Hamza'mız var. Biri Adalı, biri Akın. Ekin aferin. Lavin aferin diyeceğim. Lavin söz hakkı istiyor. Lavin efendim Lavin.
Öğretmenim ben altıncı sayfaya geçebilir miyim?
Lavin hadi geç. Ben bir şey görmedim. <laughs>
Öğretmenim
Sesini bir daha açabilir misin sesini?
benim ikinci ismim de Sahra'nın tersinde Aras.
Aras, evet. Aferin. İsmini tersten de okuyabiliyorsun. Örneğin bak Ozan orada bir şeyler sallıyor. Nazo. Ozan'ın tersi. Nazo söyle bakayım.
Öğretmenim ben altıncı sayfayı bitirdim. yedinci sayfaya geçebilir miyim?
Geç okuma zaten yedinci sayfa. Yarın oradan okuma yaptırtacağım size. Takipli okuma. Ayşe Beren.
Parmak kaldırmışsın kızım. Sesini açabilirsin.
Öğretmenim, ben parmak kaldırmadım ki.
El işareti var da. O yüzden. Tamam kızım. Evet. Sayfa beşi herhalde hepimiz bitirdik. Büyük çoğunluğumuz bitirdi. Sayfa beşi bitirdiysek sayfa, sayfa, sayfa. Evet. Şuradan başlayabiliriz artık. Evet, sayfa beşi bitirmişsek diğer sayfada, altıncı sayfada olduğumuz yerde kalalım. Bir izleyelim sadece.
C sesiyle heceler, hecelerden kelime ve cümleler üretelim. Canım,
Canım.
canım,
Canım.
canım annem, bana sarıl.
Canım annem.
Amca,
Amca.
amca,
Amca.
yonca,
Yonca.
yonca,
Yonca.
yonca amcasını aradı.
Yonca amcasını aradı.
Karınca, karınca,
Karınca. Karınca, karınca.
baca,
Baca.
baca,
Baca.
gonca,
Gonca.
gonca,
Şimdi burayı izleyin. Burada önemli.
Gonca, karıncaları gördün mü?
Gonca, karıncaları gördün mü?
Bacak,
Bacak.
bacak,
Bacak.
ocak, ocak.
Ocağın iki anlamı var. Bakın bir e, mutfaktaki ocağımız var. Bir de ay olan ocağımız var. Ocak ayı. E, yani yılın ilk ayı. Biliyorsunuz Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Şu anda Aralık'tayız. Yarın Aralık'ın son günü. Ondan sonra yeni bir yıla geçeceğiz. Ocağın birinci günü, yani yeni yılın ilk ayının ilk günü. Bir yılda kaç ay varmış? on iki ay. Bir yılda on iki tane ay varmış. Devam edelim.
Ayşe ocak yaktı.
Ayşe ocak yaktı.
Sıcak, sıcak.
Sıcak.
Dikkat et, süt sıcak. Oyuncak,
Oyuncak.
oyuncak.
Amcam bana oyuncak ayı aldı. Can,
Can.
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 Can artık büyüdü. Candan,
Candan.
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 Canlı,
Canlı.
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 At, inek, arı, bitkiler canlıdır. Cam,
Cam.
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 Can camı kırdı.
Can camı kırdı.
Cesur, cesur. E
Evet çocuklar, şu an bakın ekranı izleyin. Kalemleri bırakın.
En cesur Türk Atatürk'tür.
En cesur Türk Atatürk'tür. Şunu şöyle uzun olduğu için hecelerini ayırayım isterseniz. En cesur Türk Atatürk'tür.
Ece,
Ece.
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 Ece camdan bakıyor.
Ece camdan bakıyor.
Ceren,
Ceren.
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 Ceren kocaman oldu.
Ceren kocaman oldu.
Cemil,
Cemil.
Cemil. Cemil, Cemile nerede?
Cemil. Cemil. Cemile. Nerede? Soru işareti. Soru soruyor çünkü, değil mi?
Tencere,
Tencere.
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 Ceket,
Ceket.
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 Cemil, yün ceket al.
Cemil yün ceket al.
Önce,
Önce.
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 Cemal, yemekten önce ellerini yıka.
Cemal yemekten önce ellerini yıka. Cemal yemekten önce ellerini yıka. Cemal yemekten önce ellerini yıka.
İnce,
İnce.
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 Macera,
Macera.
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 Ceza,
Ceza.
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 Cemil ceza aldı.
Cemil ceza aldı.
Çekmece,
Çekmece.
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 Cengiz, alttaki çekmeceyi aç.
Cengiz alttaki çekmeceyi aç.
Gece,
Gece oldu.
gece.
Gece.
Bu gece erken uyudum.
Bu gece erken uyudum.
Cem,
Cem.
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 Cem önce Cemil'i aradı.
Cem önce Cemil'i aradı.
Cemre, Cemre.
Cemre.
Cemre yumurta soy.
Cemre yumurta soy.
Cennet,
Cennet.
cennet. Cennet bana yardım et.
Cennet bana yardım et.
Cenk,
Cenk.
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 Cenk asker olmuş.
Cenk asker olmuş.
Ceylan,
Ceylan.
Ceylan. Böcek,
Böcek.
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 Yoncayı böcek ısırmış.
Yoncayı böcek ısırmış.
Canım, amca,
Amca.
karınca,
Karınca.
baca, bacak,
Bacak.
ocak, sıcak, oyuncak, canlı, cam, gonca, cesur, tencere, ceket, önce, ince, ceza,
Ceza.
çekmece, gece, macera, ceylan, böcek. Ürettiğimiz kelimelerle cümleler kurup defterinize yazdıktan sonra devam edebilirsiniz.
Fasulye yazacağız birazdan zaten.
Şimdi okuyacağımız kelimelere birer cümle söyler misin?
Yazdınız zaten birçoğunuz.
Alacak, alacak, atacak, atacak, olacak, olacak, okuyacak, okuyacak, anlatacak, anlatacak, Oynayacak, oynayacak. Konuşacak, konuşacak. Edecek, edecek. Sürecek, sürecek. Yiyecek, yiyecek. Dökecek, dökecek. Örecek, örecek. Söyleyecek, söyleyecek. C harfiyle kelimeler üretmeye devam edelim. Acı,
Acı.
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 Bu biber acı mı?
Bu biber acı mı?
Boyacı,
Boyacı.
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 Boyacı odamı boyadı.
Boyacı odamı boyadı.
Sancı, sancı.
Sancı.
Ninem akşam sancılandı. Cacık,
Cacık.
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 Cemre cacık yemiş.
Cemre cacık yemiş.
Gıcır,
Hmm. Gıcır. Gıcır gıcır.
gıcır. Gıcır gıcır. Dayım gıcır gıcır bir araba almış. Cici,
Cici.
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 Bu elbise ne cici?
Bu elbise ne cici?
İzci,
İzci.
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 İzciler yalan söylemez.
İzciler yalan söylemez.
İnci,
İnci.
inci. İnci bana masal okuyacak.
İnci bana da masal okuyacak.
İncir, incir.
Dikkat ederseniz incinin sonuna sadece r sesini koyup incir oluşturuyoruz.
İnci, tatlı incir ye.
İnci, tatlı incir ye.
Coş,
Coş.
coş.
Coştu.
Coşku,
Coşku.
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 İstiklal Marşı'nı coşkuyla söyledik.
İstiklal Marşı'nı coşkuyla söyledik.
Coşkun,
Coşkun.
coşkun. Coşkun yarım ekmek yer. Cömert, cömert. Yalın, cömert ol. Cuma, cuma. Dün cumaydı. Cumartesi, cumartesi.
Cuma, bakın, ertesi gün anlamında gelen cumartesi. Yani cumadan sonraki gün.
Cumartesi okul yok. Yolcu.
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 Amcamı yolcu ettik.
Amcamı yolcu ettik.
Sucuk.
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 Coşkun sucuklu tost istiyor.
Coşkun sucuklu tost istiyormuş.
Çocuk. Çocuk.
Çocuk.
Çocuk olmak ne güzel.
Çocuk olmak çok güzel.
Ücret. Ücret.
Ücret.
Boyacının ücretini ödedin mi?
Boyacının ücretini ödedin mi?
Cüce.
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 Yedi Cüce masalını okudun mu? Cümle.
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 Artık cümle kurmayı biliyorum. Acı. Boyacı. Sancı.
Sancı.
Cacık.
Cacık.
Gıcır gıcır.
Gıcır gıcır.
Cici.
Kelimelere dikkat edin.
İzci.
İzci.
İncir.
İncir.
Coşku.
Coşku.
Cömert.
Cömert.
Cuma.
Cuma.
Cumartesi.
Cumartesi.
Yolcu.
Yolcu.
Sucuk.
Sucuk.
Ücret.
Ücret.
Cüce.
Cüce.
Cümle.
Cümle.
Ürettiğimiz kelimelerle cümleler kurup defterinize yazdıktan sonra devam edebilirsiniz.
Evet çocuklar, gelelim fasikülümüzün faydalarına. Evet. Sayfa dördü bitirenler. Sayfa beş. Burayı bir dinleyin önce. Bir okumamızı yapalım. E C. Ece. Ece. Kaç hece? İki hece. E C. Kaç hece? İki hece. Tabi buraya şunu da yazsaydık. Evet. Bilge Ece şemsiye <laughs> şemsiye kırıldı. Bilge Ece şemsiye kırılmış. Bilge Ece. Bilge'yi biz ekledik. Evet. Bilge Ece şemsiye kırıldı. Bilge Ece şemsiye kırıldı. Kimisi şemsiyede şemsiye diyor. Dikkat edin ona. Şemsiye.
Yonca. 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 Tarlaya yonca ektik. Tarlaya yonca ektik. Cirit. Cirit. Aslı cirit oynayanları. Bakın kaç heceli bu? bir, iki, üç, dört, beş heceli. Oynayanları izle. Ücret. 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 Sayfa altıyı da okuyarak yazmaya başlayabilirsiniz çocuklar. Zaten büyük çoğunluğunuz yazmıştı. Yalnız bir kez daha okuyun. Bir on dakika ara verelim. on dakika sonra matematik kitaplarınızla beraber burada olun. Tamam mı? Elif Eslem bitirmiş. Aferin Elif Eslem. Muhammed zaten bitirmişti. Muhammed'e söz yok. <laughs> Muhammed Emin. Mustafa Ali aferin. Yusuf Daş aferin. Efendim Bilge Ece.
Öğretmenim oraya bilgi yazdınız ya.
<laughs> Bilge'yi unutmuşlardı.
Hayat.
Bilge'yi ben ekledim oraya. <laughs>
<laughs>
Eksik kalmasın. Efendim Berat.
Tamam.
Evet, süremiz bitmek üzere.
Tamam, eksik kalmasın.
Bakın bizi dışarı atacak. Biraz acele edin. İlk ben bitirdim.
Öğretmenim, öğretmenim,
Aferin Muhammed.
Dile.
ne zaman matematiğe başlayacağız?
on dakika ara verelim. on dakikadan sonra başlayacağız.
Al ve
Tamam.
Ee, Muhammed Yusuf. Baran aferin. Muhammed Yusuf. Dal Kılıç. Ozan bari anlamlı şeyler yaz. O ne? Ş, P, L, K, F, Ş, H, L, F. <laughs> Efendim Muhammed Yusuf.
Öğretmenim, ben de en sekizinci sayfayı yapabilir miyim?
Yap hadi yap. Kimseyi tutar. Ama oku. Bak bol bol okuma da yap. Tamam mı? Evet çocuklar, süremiz bitiyor.
Tamam.
Diğer derse geldiğimizde söz hakkı vereyim.